Arkadaşlar, bugün kaza yapacağız. İlk önce bu arabayla başlayacağız bunu. Abi hadi ananın. Alık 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 alık. Arkadaşlar merak etme, ben kendim bunları modifiye edeceğim. Ekranı varmış bunun. Güzelmiş. Ben bunu modifiye etmedikleri var. Bunları bir dahaki sefer modifiye ederken. Uy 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 uy. Motora bak motora. Allah Allah. Arabayı yalan o. Aynen. Dur şunu. Bakalım araba kazasına bakalım, 48 kalabilirmiş. Çok da değil. Yeter. Bu kazayı yaptık. Sıradaki kaza. Ama araba burada değişmeyeceğiz. Bir tek bunu yapacağız. Bak, kaza yapıyorum şu anda. Bu arabadan sıkılırsanız değiştireceğim, merak etmeyin. Hoppa. Bu. Sinyal yok mu oyunda? 74 hayatta kalabilir. O teker kodlu da. Bakalım sıfırı düşürmeyi başarırsak araba değiştireceğim. Bir sıfırı düşürelim. Son 5 saniyem kaldı. O sıfıra düşürdük. 5 saniyem kaldı. Ne kadar sıfırı da döndü. Evet, araba döndü sıfıra. Motor da bozuldu. Motor zaten Allah rahmetine kavuştu. Oha oha oha. Oha arkadaşlar, oha. Ya abi gene mi kamera bozuluyor? Şu kamera açısını seviyorum. Ama biz ne yapacaktık? Araba değişecektik. O yüzden bunlarla bir alakamız yok. Şimdi şu arabaya geçelim. Beyaz moda yaparız. Ana bu hadi bir şey olur. Bu zaten bedava diyordun. Daha güzel bir şey alalım. Bu şey güzel değil ya. Eski kasa bir araba geçtik. Klasik. Şimdi böyle bir kaza yaşatmışım da. Böyle bir kaza var mıydı? Yoktu ya ben. Oha! Ananı ananı. Bu motor gitti ama bir tane daha motor var. He, bu resimli motor. Bu sahte motor. Evet, burası sahte motor, evet. Bu taraf çekilmiş motor. Devam edelim.
Araba gitti. Ne? Arabanın motoru doldu. Gitmiyor. Gitmiyor. Dur şey şu tuşmuş ya. Şundan kapatmışım. Hani bir anda bozuldu sandım ya. Şu üst. Dur abi. Seç. Böyle. Kamera açısını değiştirin, böyle daha iyi. Böyle iyi gösterir. Şimdi siz bir sokağa girdiniz mesela, tamam mı? Gazlıyorsunuz, gidiyorsunuz böyle. Şöyle Allah bismillah diye. Buradan üste çıkacaksınız. Böyle mesela markete gireceğiniz. Çaktırmayın, marketler fotoğraf olduğu için. Abi hep kopyalanmalısı hiç sevmiyorum. Kopyalanmalı. Şöyle. Ben mesela. Bunlar hep boş verin. Oğlum şu üstte de çıkılsa güzel olur. Mesela siz buraya geleceksiniz. Tamam arabayı. Haydi bismillah ya. Araba kırdık. Arabayı kırmayacaksınız. Bu arada haberiniz olsun. Gel, bu çünkü çok bir hassas oyun olduğu için arabalar kırılabiliyor. Geliyorsunuz. Trafik olmadığı için, kırılmalı oyun olmadığı için uğraşılmayacak. Ya araba geri kırıldı ya. Çıldırıyorum Allah'ım ya. O zaman arabayı değiştiriyorum. Ya kaldı burada ya. Baştan başlıyorum. Şimdi gidelim. Şöyle git. Hızlı göstermek için yapıyorum. Buradan geçiyorum kaldırmandan o yüzden. Benzin bitme olayı var bu oyunda. Benzin bitiyor. Allah! Of, araba çok hızlı vurdu. Araba hızlı sürüyor siz gerçek hayatta. Arabayı yavaşlatacağım. Şimdi polis abi gir dediğinde gireceksiniz. Bir iş üstte. Aman dikkat diyeceksiniz. Yavaş yavaş inin yoksa tampon bozulabilir. Ben yani bozdum arkadaşlar. O yüzden ya abi bu nasıl araba ya? Arkadaşlar ben yüksek arabalar almam lazım. Şunu seçiyorum, alıyorum. Yüksek araba lazım. Gelin arkadaşlar, buradan gidiyorsunuz. Buradan gittiniz. Çıkın. Mesela sağ sol mu? Ben nereyi seçiyorum? Tabii ki de. Şöyle. Tabii ki de ben hepsi olsun. Şurayı seçiyorum. Burayı seçelim demek istiyorum. Bu araba da ne kadar yüksekmiş ha. Ya. Ya. Ya bu oyunun ben ta.
Ya bir gitti ya. Sinir krizi geçireceğim. Türkiye arabaya al. Türkiye çıkar buradan. Yok. O böyle yapıyor. Ya kamera mı bozuluyor ya? Ya bozma olayı kötü ya. Ya ben arkadaşlar video burada beter. Hoşçakalın ve bay bay, sinir krizinize gireceğim. Ha şimdi ne?